Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün Humira Pen 40 mg 0,8 ml kullanıma hazır enjeksiyon hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. Humira nedir ve ne için kullanılır? Humira, adalimumab, bağışıklık sistemini etkileyen biyolojik bir ilaçtır ve çeşitli otoimmün hastalıkların tedavisinde kullanılır. Vücudun aşırı bağışıklık tepkisini baskılayarak iltihaplanmayı azaltır. Başlıca kullanım alanları: Romatoid artrit, ankilozan spondilit, psoriatik artrit, Crohn hastalığı ve ülseratif kolit, plak psoriazis. Önemli not: bu ilaç yalnızca doktor tarafından reçete edilmelidir ve kullanım talimatlarına uyulmalıdır. Humira nasıl kullanılır? Humira genellikle cilt altına, subkutan, enjeksiyon yoluyla uygulanır. Enjeksiyon bölgesi karın veya uyluk bölgesi olabilir. Doktorunuzun önerdiği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Enjeksiyon tekniğini öğrenmek için sağlık uzmanından destek alınmalıdır. Kimler Humira kullanmamalıdır? İlacın etkin maddesine veya yardımcı maddelerine alerjisi olanlar. Ciddi enfeksiyon geçiren veya aktif enfeksiyonu bulunan hastalar. Tüberküloz, verem veya hepatit B gibi enfeksiyon hastalıkları olanlar. Bağışıklık sistemi baskılanmış kişiler. Olası yan etkiler. Humira kullanımında bazı yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Enjeksiyon bölgesinde kızarıklık, şişlik veya ağrı. Baş ağrısı. Mide bulantısı. Hafif üst solunum yolu enfeksiyonları. Ciddi yan etkiler, nadir. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Ciddi enfeksiyonlar. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Sinir sistemi rahatsızlıkları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Humira'nın diğer ilaçlarla etkileşimi. Bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlarla birlikte dikkatle kullanılmalıdır. Canlı aşılarla birlikte uygulanmamalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan Humira almayınız.
Humira'nın saklanması ve son kullanma tarihi. Buzdolabında 2 derece 8 derece saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve dondurulmaktan korunmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Humira sadece doktor gözetiminde kullanılmalıdır ve yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, enjeksiyon bölgesinde kızarıklık, baş ağrısı ve mide bulantısı görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.